Arkadaşlar, yeni bir videodan hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar ve arkadaşlar, şey bugün bugün sizlerle Edgar'ın yeni aldım <clears throat> şey şey kostümü göstereceğim arkadaşlar. O da Hırsız Edgar arkadaşlar. Nasıl? Arkadaşlar arkadaşlar şey buna çok bir sürü para verdim. Ne olur videoyu beğenin ve yorum yapmayı da unutmayın. İlk önce arkadaşlar çift, çift hesaplaşmada bir oynayalım. Oha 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 oha. <clears throat> Abi abi bu şu an ne? Bütün canımı maşallah götürdü. Aa, çok güzel zehirlendik. <clears throat> Byron abimizin sayesinde zehirlendik. <clears throat> Of. Oo, canımın yarısını götürdü. Bu ne abi? Pardon abi. Abi ne ya? Oğlum bak kaşıma sen geri gelir döverim seni ha. Oğlum ilerleyelim biraz ha. Biraz şey duman geliyor dibimize. Yok artık. Ben bunu kaptım abi, haydi bay bay. Oğlum dokuzum da beni şimdi bana şimdi tek atarlar falan filan, korkuyorum. Kızgın senden. Korkmuyorum senden.
Ne oldu lan? Aa. Arkadaşlar, göstereceğim kostüm bu kadar değil tabi. Arkadaşlar yani neyse. Göstereceğim kostüm bu kadar değil arkadaşlar. Başka bir şeyler de göstereceğim. Mesela Hmm, dur bir bakayım ben. Acaba. Hmm. Acaba ben de nasıl nasıl tür kostümler var diye bir bakayım. Dansöz şeyi var zaten bende. Hmm. <clears throat> Oğlum aga be. <clears throat> Oğlum lan bu bana bir şey hatırlatıyor ya ama şimdi söylemiyorum videoda. Üz, üz, üzgün bir şey neyse. Oğlum bak tamam. Ban, bana şu teyipli Brock çıktı da niye çıkmadı sen? Neyse. Hmm. Belli var bende. Belli. De hiçbir kostüm yok çünkü bugünlerde çok yeni açtım yani. Ay bir an oyun ka kastı neyse. Hmm. Hmm.
Boring. You can't make me.
Ya arkadaşlar <clears throat> Edgar'ın ustalık puan iki, ikinci ustalık puanı olmasının çok az kalmış. Hadi bunu da sizin yapak. Tek hesaplaşmada. <clears throat> Lan bu ne ben el, bu ne ben altın diğer herkes maşallah. Oo, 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 bu can ne abi? Maşallah. Kolekte sağ olsun canımın yarısını götürdüm maşallah. Aha. Oğlum adam güçsüz kendisi. Edgar'ı seçmişim. Üstüme geliyor. Oğlum, oğlum Edgar'ın dokuz seviye. Senin kolekterin kaç seviye? Benim kolektimin hiper şarjı var. Vallahi ben burada pusarım abi. Ben burada pusarım, haberiniz olsun. Hmm. Hmm.
Antonozons win again. Sen boşuna barbar demiyorlarmış. Oğlum Lola'nın üstüne bassam mı bilmiyorum. Ama ne? Ben bittim ya. Ben bittim abi. Oğlum bu ne bu? Herkes öldürüyor. Bak dumanlar yavaş yavaş üstüme gelmeye başladı. Gitti. Üç kişi kaldı. Ee. Bismillah. Çatır gel. Yes. Oğlum orada boş boş niye duruyorsun? Adam A F K kaldı korkudan. <laughs>
This is so lame.
Tüh be. Arkadaşlar bir maçta oynamamız lazım. Hadi. Hadi be. Hadi be. Az önceki pusuyu çok iyi iş, çok iyi işe yaradı ha. Hayda!
Boring.
E abi gizemli var, ben şimdi bitmedim mi? Tamam, tamam abla. Abi, abla, abla yapma gözünü seveyim abla. Abla, gözünü seveyim yapma abla. Abla, abla yapma abla. <laughs> Neyse. Burada pusalım. <clears throat> Bak kesin şu bol gizemlidir ha. Spagetti mafyası ne? Allah'ın aşkına. O adam spagettiyle kafayı takmış. Adam spagettilerinin maf mafyası olmuş. Bu ne? Bak budur kesin ha. Ee, ben ben bittim. Yok ha. Boy öldürdüm adam mı? O çadılı, o çadılı, çalıda olmadı mı sandı? Şurada pusayım ben en iyisi. Zaten beş kişi kaldı.
Tutturgen e ne olmaz? Ne oluyor orada? Aa, bu zehirlenmiş. Demek ki Crow var. Yok. Crow, Crow mu var? Ha evet, Crow'muş. Crow ne ya? Crow. Oo. Crow abi bu, bu güç puanı ne? Hmm. Abo, öleceğim öleceğim, evet öldüm. Evet öldük. Oğlum bu ne? Rico ve Bull ve ne ne şey ne, ne neyse. Maşallah üç kişi üstüme dalıyor. Hmm. Ya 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 gizemli nereden çıkıyor oğlum? Gizemli ne alaka oğlum? Siz manyak mısınız? Gizemli kadar niye kasıyorsunuz? Git elmas ol ya, bu kadar. İlla bizi öldürmek için bahaneler buluyorlar. Yani ben bu aşamalı modu oynamıyorum fazla arkadaşlar. Üzgünüm yani bu. Arkadaşlar bu aralar aşamalı moddan ilgili video çekmiyorum. Çünkü aşamalı moddan nefret ediyorum. Ama bazen de oynuyorum arkadaşlar. Çünkü bazen şeyim düşüyor diye arkadaşlar. Keşke böyle bir sistem getirilmeseydi ya. Çok kötü bir sistem. Al işte o team boşa kullanıldı neyse. Oo bir de beni ıslattı. İyiymiş. Oğlum adam Leri ile Levri iyileşi olmuş, ben daha olamıyorum. Bu ne? Neyse şurada pusalık. Pusak. Burası pusma alanımız. Gece gece şey varsa burası bizim pusma alanımızdır. Dört düşman kaldı sadece. Bismillah dal abi dal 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 yallah. Ehe bittik. Güzel canım canım. Oha. Arkadaşlar bunu da neyle bitiririm söyleyeyim mi?
Bunu da neyle bitirsek? Bunu da nak- Nakvat ile bitirek arkadaşlar.
Uh, back on the grind.
Hmm, belki de Ukraynalı. Efendim şu an uyuyor galiba. Yok. Buradaymış abi.
Get away from me!
Oha bu. Lan oğlum burada olduğumuzu nereden bildin sen? Oğlum bak beni oraya getirtme, çok kötü pis döverim seni ha. Kaç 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 kaç, cin saldırısı, cin saldırısı cin. Abo. Bak şimdi bu çalıda girsem ne olur? Cehenneme bu. E tamam, benim söylememe gerek yokmuş. Adam kendisi saldırıyor zaten. Sen. Şu Feng'i öldürmem lazım ha benim. <clears throat> Yes. Oo, sende o mu var? Bende bu var. Adam ultisini kullanmış, üstüne geliyor. Burada Edgar var. Adama tek at.
Leave me alone.
Obo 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 o o o o. Of. Lan gelsene am. Tövbe. Bak şu an olmaz. Ne olur ya. Öf. Arkadaşlar mutfakta oynamak zorundayım ya. Şarj yok. Üzgünüm.
I'm lagging.
Bak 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 bak, adam aksesuarını kullanmış. Öleceğim ya. Hayır. Hayır. Can can al can almam lazım can. Yes. Kazandık be ya. Yes.
This is so lame. So awesome.
Kazandık be ya. Evet arkadaşlar, Hırsız Edgar ile bu kadardı arkadaşlar. Sonraki bir videodan sonraki video için like veya yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.